Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nden Doktor Hüseyin Ayhan, Hatay'ın Erzin ilçesi Amanos Dağları'nda bulunan Karagöl'de yaşayan doktor sülükler üzerinde araştırma başlattı.
İçerisinde bulunan Karagöl'de sülükler, doktor sülükler üzerine araştırma yapıyoruz. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nden Doktor Hüseyin Ayhan Bey şu anda göl içerisinde sülükleri araştırıyor ve sülükleri arıyor. Yöre halkı da çok fazla kullanıyor bu sülükleri. Özellikle buraya gelen insanlar, hasta insanlar sandalyeleriyle bu gölün içerisine geliyorlar yaz aylarında oturup sülüklerin ayaklarına yapışmasını ve kanlarını emmesini bekliyorlar.
Amanos Dağı'nın eteklerinde bulunan yöre halkının tedavi amaçlı kullandığı Karagöl'deki doktor sülükleri, Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Geleneksel ve Tamamlayıcı Tıp Merkezi'nde akademisyen, aynı üniversitede Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Müdürü Doktor Hüseyin Ayhan, Amanos Keşif Grubu'nda doğasever aktivist Nazım Sönmez ile birlikte inceleme çalışmaları yaptı.
Gölde asla balıklandırma yapılmamalı. Çevre kirliliği olmamalı. İnsanlar gelip buralara çevresel atıklarını atmamaları gerekiyor. Çünkü çok önemli bir göl. Yani Hatay'da sülük içeren nadir göllerden biri ve bu ortamın korunması gerekiyor. Su ve karasal habitatların kirlenmemesi gerekiyor. İnsanların özellikle buna dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü sülükler şu anda değerli. Ülkemizde bulunan sülükler dünya açısından çok öneme sahip tıbbi tedaviler yapmaktadır. Dolayısıyla bunlar bizim ülkemiz için birer hazinedir.